Selamlar, ne haber?
Herkes iyi misin?
Nasılsın? İyi misin? Umarım
Bu iyisindir.
Eyvallah.
iyisindir. Keyifler yerindedir.
Keyifler de yerindedir.
Gerçekten.
Teşekkürler. Herkese selamünaleyküm öncelikle. Ben Yasir. Bu benim ilk vlogum olacak. Vallahi biraz heyecanlıyım. Bu Bolu Anakamp vlogu. Böyle kısa kısa videolar çekeceğim, anlatacağım size. Çok heyecanlıyım. İlk vlogum. İlk şehir dışına tek başıma çıkışım. Tek demeyeyim de bilmiyorum. İlk böyle bir deneyim olacak. Şu anda da Samsun otogarındayım. Saat on ikide, saat on ikide geldim buraya. Saat iki buçukta şey otobüs kalkacak saat iki buçukta. Ben buraya on ikiye geldim. İki buçuk saattir bekliyorum. Allah'tan bir tanıdığım arkadaşım vardı. Onunla sohbet ettik. Şimdi bakalım neler olacak. Arada böyle videolar çekerim. Hadi görüşürüz. Oğlum fena gidiyor ya. Yine tam full basamadım.
Küçük yaşta zaten onu yakalarım.
Video batar ya.
Çekinek hep beraber çekinelim zaten.
Evet, Yasir.
Değil mi? <laughs> Abi sağ.
Oğlum sen neredesin? Solda bunu yiyeceksin.
Dur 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 seveceğim dur dur. Hayır, biri çekebilir.
Çekeyim çekeyim. Bugün ilk gündü. Çok video çekemedim. Bakalım.
Hemen kaçıyorlar.
Eee. Bu da Furkan. Selam ver.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba merhaba.
Yasin tüm takipçilerine selam olsun.
Bütün takipçiler dört yüz doksan. <laughs> Yeter yeter.
Yeter abi.
Böyle böyle artacak.
İki kişi dahi olsa takipçiler.
Aynen öyle. Bak burası bizim ev. Home.
Burası bizim.
Burası komşu. Orası diğer komşu. Arkası komple komşu.
Hobbit evleri
Hava soğudu.
Oldu. Tatilimizi yapıyoruz.
Hop. Aynen öyle.
Çakallar nerede?
Bugün çok video çekemedim ya. Bir otogarda video çektim, tamam mı?
Aha.
Daha sonra video çekmedim. Şimdi de bunu eklerim. Tamam. Üstüne bir daha bakalım. Bir şeyler olursa çekerim. Hadi görüşürüz.
Aslında İşler'de İnfişer'in bir müşterisi haline gelmiş oldu.
Günaydın Furkan Bey.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın. Günaydın arkadaşlar. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Öyle kısa video çekeyim dedim, haber edeyim dedim. Çok video çekemedim vlog için. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Acıktım bayağı. Dün bayağı yorulmuşuz. Dün kırk sekiz saat uyumadım. Neyse bu gece bayılmışım zaten. Gece de çok soğuktu. Şu an bakalım. Yemek yemeye gideceğiz. Bekliyorum bizimkileri. Haydi görüşürüz. Az önce beni çekti, ben de Furkan'ı çektim.
Çek abi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun abi bize.
Kendi kanalım. Yani bu sene kendi kanalıma geçtim. İlyas Güneş olarak.
Hızlan böyle mi gözükmek istiyorsun?
Onlar video çekiyor, benimki daha çok izleniyor. Ha.
Sonrakine yap.
Tamam.
Şurada durdurmak için yaparsın. Vur ayaklarını, ayaklarını vur.
Ama yastığı var mı?
Ayaklarını vur, vur, vur.
Kaç beygir? Bayağı da batıyor harbi ya.
Herkes şöyle sürsün abi, var bak yirmi beş saniye.
Vallahi çok iyi. Şu vlogda da konuşmam lazım ya. Ay kamerayı ters çeviremiyorum.
Bu arada şey mi? En güzel vlog benim oldu.
Valla.
Ay biz zaten Ceylin'le
Nasıl çeviriş vardı?
Kale bu top sende. Çağdaş ön direğe geçsen kale topa çıksın.
İmkansız.
Amına koyayım ben de unutmuşum ya.
Valla hiç video çekemedim ya. En son nerede kaldığımı da unuttum o derece. Şu an akşam oldu. Bin arabaya. Birinci aldım.
Var evet ben de
Merhaba arkadaşlar. Aa, ters ışık çıkıyor ya. Oha. Ben benim bir saattir öyle öyle mi görüyordunuz siz? <laughs> Oha böyle çok yakışıklı lan ben. Normalde böyle değilim he.
Ama ışık doğru düzgün oldu değil mi?
Şu an harbi he. Sizin gözünüz acımıyor mu?
Hayır. Ben, ben yok zaten. Ben de
Sen nasıl görüyorsun bizi?
Dağınık görmüyorum.
<laughs> O tarafa bakıyorum sadece. Bir şey söyle.
Burası çok sıkıcı bu arada.
Bayağı sıkıcı. <laughs> Seneye bir dahaki buraya geldiğimde iki yüz bin takipçim olacak.
yirmi bin takipçim.
Yani iki yüz bin az oldu ya, daha fazla.
Oha! Kaç takipçim var ki?
Senenin başında iki yüz bin takipçim vardı, altı tane sayfam vardı, toplamı beş yüz bindi.
Kapattın mı? Ne oldu?
Sattım. Çok uygun fiyata sattım ya. Aa, biraz mallığa geldi.
Seneye buraya geldiğimde yirmi bin takipçi olacağım, hadi.
Seneye buraya geldiğimde sadece Instagram'da üç yüz az dedim yani. Sen misin abi senesi?
Seneye buraya geldiğimde olmayacağım. <laughs> Hayır abi burası çok soğuk. Buradan Antalya'ya gidelim. Antalya arkadaşlar çok sıcak.
Ya çok güzel. Ben burayı çok beğendim. Ben sıcak
Ben Antalya'dan sıcak.
üç yüz bini geçecek bu kadar.
Yapar yapar.
İnşallah.
yirmi bin olacağım. Güveniyorum ben.
<laughs> Tamam.
Bak böyle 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 yapacağım. Bunu, bunu yaparsın da bununla böyle daha iyi olur.
Ben nasıl kendi elime yapacağım?
Ha böyle, ben böyle yapıyorum. Bak bu burada ya zaten. Bunu böyle yapıyorum.
Oha gökyüzüne bak. Lan gökyüzü çıkmıyor lan videoda. Videoda gökyüzü çıkmıyor.
Çünkü
Flash çıkmıyor ya.
Flash'tan mı?
Bir akım çektik geldik buralara.
Akım.
<laughs> Akım çektik çok.
Aa, bunu sıfır beş alabiliyoruz mu?
Evet o videoyu bana da atar mısın?
Aa, sıfır beş.
Ben koyamıyorum.
Şu an sıfır beş mi?
Tamam vlog selam.
Vlog selam.
Merhaba.
Ama bu vlog işi güzel ya.
Ben, ben, ben çok sevdim bu arada.
Allah.
Ben her şey, biz her şeyi vlogluyoruz.
Oo cami ne güzel duruyor lan.
Cami, orası camiymiş.
Orası cami.
Evet bak biz de bunu bugün şeyden öğrendik. Ee, Mehmet Emin, Mehmet Emin. Hayır, yok Huzeyfe değil.
He.
Ha, sabah altıda
Hayır anlatacağım. Ben hala anlatamayacağım. Bir kere evet. <laughs> Ben
Ya izlense izlense bin izlenecek.
Aynen. Bak bir izlenir en fazla.
Bin izlenecek bir anda patlıyormuş hepimizin.
Neyse. Ay ben ilkokuldayken ben
Two thousand years later.
Durduk yere konuşurum. Annem git diyor bana.
Konuşmak iyi ya.
Git.
Ay bu kızlar daha çok konuşur diyorlar falan erkeklere göre.
Ben de Buse gibiyim de benim sıkıntılı işler.
Ben Ceylin.
Ben de ben de üç ilkokul iki ortaokul değiştirdim bu arada.
Benim çok daralmış.
Tuğba'yı tanıyabilecek misin?
İki kaç?
üç ilkokul iki ortaokul.
Ben de iki ilkokul, iki ortaokul, tek lise.
Yanında da ben varım. Tek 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 bende. Tek tek tek.
Anaokulu da iki defa okudum ama.
<laughs>
Anaokulunu üç kere üç sene okudum.
Nasıl ya?
Arkadaşlar.
Kanka ben bizim evin karşısında okul vardı o zamanlar. Bak şimdi bak ben anlatırsam susmam ama.
Abi Tuğba'yı değil.
Hayda dur vlog çok uzun olmasın. <laughs>
Bak.
Anladın mı?
Hız ve rengin klasik soru bankası kapağı mı? Yoksa dil bilgisi kapağı mı? Bunu oylamak istiyorum.
Düşürme telefonu.
Aa düşmesin harbi. Ben bugün vlogda hiç konuşmadım he. Vallahi ilk vlogum şu an bugünkü. Bugün atladım gibi bir şey oldu. Benden çok iyi vlog olur, olur ha. Olur olur. Üç günde bir video çektim. <laughs>
Tamam.
Son gece, son gece.
Bu arkadaşlar Yasir'in vlogu da hiç konuşmadı. Şu an tarot baktırıyor kendisi.
Oğlum daha bakacağız mı?
Bu da ben.
Mesela çok konuşuyor.
Ama sen yabancı mısın ya?
Ben direkt bir tane çekmedim.
Ha ben sana gece bakarım.
Ben şey şimdi bana bak.
Evet arkadaşlar, Yasir tarot
Sen, sen, sen yabancı değilsin.
Ya vlog çok izlenecek de değil mi?
baktıramıyor şu anda.
Vallahi.
Şu an baktıramıyor.
Sana gece bakayım. Zaten biz, biz uyumayacağız.
Tamam öyle yapalım.
O zaman baktıramıyor yani.
Ama şu an ortam iyi değil.
Hocam ya.
İnşallah.
Ben gidiyor muyum?
Aha. Üçüncü günün son günü.
Neyse.
Üçüncü günün son günü.
Üçüncü günün son günü. Cümleye bak lan. Mert iyi geceler.
Hocam iyi, akş- iyi, iyi akşamlar daha.
Vlog selam.
Selamünaleyküm falan.
<laughs>
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gördüğü herkese selam veriyor ki vlogun izlenmesi artsın.
<laughs> Aha lan ne oldu? Sen de bizi mi çekiyorsun?
Dayız. Arkadaş biraz konuşamadı.
Abi şu vlogda ben hariç herkes çıktı biliyor musun?
Ya.
Gel.
Heh.
YouTube vlog değil mi oğlum?
Gel.
He.
Kesersin.
Arkadaşlar.
Aynı anda kamera çevir.
Bugün sabah video çekemedim vlog.
<laughs> Sabah
Çok az çektim. Ee, az konuştum.
Unutuyor. Unutuyor.
Bilmiyorum, bence güzel oldu. Ya o değil de dikey de çekecektim.
akşam biter sanmıştım ama
Aman ya.
Öyle oldu vallahi arkadaşlar.
öldürdü.
Şaka yapıyoruz valla biz bıraktık.
Buz gibi burası.
<laughs>
Herkes video çekiyor.
Önüne gelen geçen herkese
Buse, Ceylin, Yasir. Evet.
Kanka kanka.
Herkes bir anda niye açtı? Özentiler ya.
Konuşma. Tamamdır.
<laughs> Öyle saat on bir buçuk bekliyoruz. Öyle
Bekliyoruz.
Bir de on iki.
bekliyoruz.
Direkt, direkt tutun.
O on iki ne dili abi?
Allah'ım seneye burada tekrardan olmak dileğiyle amin. Bitti.
Ya sırası.
Dur bugün bir şey olayları anlatıyorum baba. Bugün bir kız bayıldı.
Ben
Abi ama makyaj yapmam neyse dur.
Ne?
makyaj mı yapacağım?
<laughs> Hani yapıyorlar ya kızlar makyaj yapmam lazım diye.
Neyse ona baktılar, sonra geri ayıldı.
Siz de şimdi makyaj yaparken.
Futbolda bugün Fenerbahçe kaybetti. bir sıfır.
Oğlum daha bitmedi lan.
Of ya.
Sonra başka ne oldu? Başka işte eğlendik, oynadık.
Harbi bir sıfır bitmiş.
Sonra işlere reklam çektik, video falan çektik.
bir sıfır bitmiş.
bir sıfır böyle.
Bayağı bir de sponsor oldular.
bir sıfır he. Sponsor oldular ama beş T L bile para vermediler.
Evet ya.
Vallahi bedavadan sponsorluk yaptık. Neyse. Sonra video çektik.
Video falan çektik Biyotik'e.
Aynen hocalarla video çektik falan. Sonra derse gittik. Video. Yine bugün full TikTok çektik.
Derse gittik.
Bugün sonra bir daha video çektik.
Bir daha çektik sonra.
<laughs> Öyle. İyi hadi ben kapatıyorum. Yarın görüşürüz.
Merhaba.
El sallayayım, elimi çıkaramıyorum.
Merhaba.
Ha.
<laughs> Aa Furkan abi.
<laughs>
Alo.
He Furkan değilmiş.
Yok ya Furkan değil.
Mert.
Mert. Ben selam ver.
Merhaba merhaba.
Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin?
Herkes kimsin?
Umarım
Bu iyisindir.
Eyvallah.
iyisindir. Keyifler yerindedir.
Keyifler de yerindedir.
Gerçekten ezberledik ya.
Ne ya bu arada ben bilmiyorum. Altın güneşin, altın
Vlog.
Altı güne
güneşin girişi.
Ha şey.
sen, sen eskide kaldın.
Ben koşuyorum iki saattir, görmüyor musun?
Bu arada ben bir şey fark ettim. Ben
Heh.
Görüşürüz arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Arkadaşlar bugün son gün gidiyoruz.
Evet, bugün son gün.
Ee, gece birde evde olacağım. O değil de sanki...
Ben de yedide.
Aha gel gel.
Sabah yedide ben de.
<laughs> Ah be Dilara.
Vallahi.
Sen senle aynı bilet alsak iyiydi biz ya.
Gömleğin çok güzel.
İşte sen sorarsın, değiştirirler belki orada.
Belki yapar. Ha, ama aynı şirket olmuyor.
Aynı yerde misiniz?
Aynı şirket olması lazım.
Samsun'da mısınız? Hı hı. Aynı şey alsaydınız keşke bu arada.
Gelirken aynı geldik ama ben aslında dönüş biletimi attım gruba. Sen dikkat etmemişsin demek ki. İkiden sonra alın dediler bize.
He, ben görmedim ya vallahi.
Ben iki buçuğa aldım direkt.
Olabilir.
Sen iyi yapmışsın.
Evet, bu kadardı. Ay güneş geliyor.
Evet, hadi görüşürüz. <laughs>